Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. The Lord of the Rings Rise to War videosuyla yine karşınızdayım. Şu anda elfler miğfer dibine döndü ve miğfer dibine vuruyor. Genel olarak şöyle özet geçelim. Burada Isengard'ın kalesinde bir saldırı oldu. Ama burayı bitiremediler ne yazık ki. Galiba bilmiyorum, orada bir iletişim kopukluğu mu oldu veya bir anlaşmazlık mı oldu, tam bir fikrim yok ama. Nerede lan bu kale? Niye kaleyi göstermiyor? Hı. Aynen. Saldırı ilk başta buraya gerçekleştirdiler ama daha sonrasında bitiremediler ne yazık ki. O dakika yoktum, kaydını alamadım. Şu anda bulunduğumuz harita üzerinde miğfer dibine saldırıyorlar. Yani zaten elfler üstün olarak serverda hakim oldukları için nereden vururuz, nereden bitiririz onun hesabını yapıyorlar açıkçası. Yapmak, söylemek gerekirse. Tabi stratejik olarak başlarındakiler nasıl yönlendiriyor o önemli. Ama birlik beraberlik içerisindeler. Bakın gördüğünüz gibi akın akın buradalar. Ya burada şu an burayı alamama ihtimallerinin olmadığını düşünüyorum ama içeride fazlasıyla ordu var. Herkes defans için direniyor. Onlar da kapının ağzını temizlemenin peşinde. Sıkıntı yani. Bakalım nasıl olacak. Ama kolay olacağını zannetmiyorum. Bizim mesafemiz olduğu için şu anda bekliyoruz. Ama an be an size gösterebilirim. Ben ufak bir savaş yaptım burada ama kendi çapımda. İçinden seçebildiğimi aldım ama bu bizim için bir çözüm değil. Sonuçta bunlar burada nereden baksanız 20-25 tane online adam var. Hepsi de birbirleriyle iletişim halindeler. Ve sadece baba kardeşliği der herhalde. Bakalım bir. Başka kimler var? Baba kardeşliği. Baba baba. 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 PSYS'den bir kişi var. Burayı vuruyorlar ama halbuki vuramıyorlar galiba. Tam anlamadım ama. Karışık bir durum. Evet, şu an kapının önünü temizleyecekler galiba yanılmıyorsam. Sonrasında da kaleye saldıracaklar. Muhtemelen de alırlar herhalde yani bu kadar adam burayı tutabilmeleri biraz zor ama dur bakalım bizim ordularımız da gelsin. Biz de ufak bir karşılık veririz elimizden geldiğince. Ne yazık ki Eovil'de enerji yok. Ama arkadan gelen ordular da iş yapar herhalde diye düşünüyorum. Yapmasa da sağlık olsun ya. Olduğu kadar. Zaten amacımız bir şeyler yapabilmeye çalışmak. Size keyifli videolar çıkartmak. Keşke Gimli'yi ilk başta buraya gönderseydik. Evet, önce arazileri temizliyorlar arkadaşlar. Sıra sıra. Yok, direkt kaleye de vuracaklar.
Bu kale boş mu acaba? Yok, kale dolu ama aldılar herhalde bunların hepsini. Acaba burayı aldıktan sonra sezon bitiyor mu işte? O önemli. Çünkü dediğim gibi cüceler burada kendi aleminde. Umurlarında böyle bir bok yaptıkları yok yani. Bak. Şurada bir bakıyorum. Ne bir savaşları var, ne bir şeyleri var. Hiçbir şey yok yani. Burada bir savaş yeri var ama sözde hiçbir şey yok. Yani böyle duruyorlar. Cırt yani. Bir bakalım. Yok, bir hareketlilik yok. Hareketlilik genelde Gondor, Rohan ve Elfler arasında. Ve şu anda ciddi derecede sağlam vuruyorlar. Biz Edoras'ı pozisyon aldığımız için şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani savunmanın niteliğini buraya bastığımız için belki yön değiştirmiş olabilir de şu an Rohan'daki oyuncuların birçoğu Edoras'ta. Miğfer dipi biraz daha savunmasızdı ve iyi yakaladılar doğrusunu söylemek gerekirse. Dışarıdan temizleyebildiklerimiz varsa temizlemeye çalışırız. En azından biraz ordu kırarsak bizim için ne ala. Da tutamayız ya. Çok zor gerçekten. Bu kadar aktif, bu kadar online iyi kasılmış bir ekip varken bunların önünde durabilmek kolay olmaz yani. Aragorn nerede? Aragorn. Aragorn kalede mi acaba? Allah Allah. Lan bu Aragorn'u göndermemişiz. Tüh. Sıkıntı. Şimdi buraya Aragorn'u gönderelim. Tekrardan Gimli'yi çağıralım. Aşağı arazi. Gimli gelmişti ama gelirken orada bir strateji hatası yaptık. Yanlışlıkla geri çağırdık. 18 dakikada geri gelecek ama yapacak bir şey yok. Size bu sahneleri göstermeyi istedim. Ya ben direnebilir miyim? Buraya yetişebilir miyim? Bunlarla savaşabilir miyim bilmiyorum ama en azından bu ambiyansı yaşamak güzel bir şey. Oyun amacını tamamlıyor yani. Oyun dediğim gibi amaç savaşmak, mücadele vermek. Yani sadece farm yapıp komutanları kasmak değil yani. Şu görüntüleri yaşayabiliyorsanız mobil bir oyunda bu size keyif verir yani gerçekten. Dur bakalım.
Evet, şu anda sağ taraftan buraya vuracaklar. Akın akın geliyorlar ya. Cümbür cemaat baksana. Hepsi aktif. Hepsi tek vücut. Hepsi online. Koordineli bir şekilde vuruyorlar. Şu anda en yakın Gandalf yetişecek. Arkasından Aragorn, Boromir. Arkasından Haldir. Arkasından Gimli. Şimdi biz şöyle yapalım. Şuradan Eowyn'e bir ordu takviyesi yapalım. Eowyn'in yanına ne koyabiliriz? Zırhlı süvari koysak. 68 68 yapıyor. Olsun. Hiç yoktan iyidir. 2 saat demiş. 2 saat bizim için uzun bir süre. Bunu zaten sezon bittiğinde gideceği için bari temizleyek hepsini. Kalanını da basak. Böyle günlerde savaş varsa öncelik tabii ki de evet 70.000 oldu. Bunu bu araziye gönderelim. Orada hazır kalsın en azından. Daha gönderebiliyor muyuz ki? Hisar dolu. Neyse beklesin en azından hazır. Evet, temizliğe temizliğe geliyorlar. Ben yetişebilecek miyim acaba bilmiyorum ama. Önce kapının önünü bitirip sonra muhtemelen miğfer dibine dalacaklar. Bu durum kolay olmayacaktır. Enerjilerini de harcıyorlar. Evet. Ön tarafa ya gerçekten her şeyi vuruyorlar ya aynı anda. Koordine bir şekilde. Arkadan takviye kuvvetleri de geliyor. Vurulan gidiyor. Bakın burada AFK, Ananke kimse artık. Gandalf yetişseydi iyi olurdu ama. İşte gün içinde online olamadığımız için veya bir haber veren biri olmadığı için belki gündüzden buraya gelip dizilebilirdik ama en azından bir karşı atak verirdik. Ya hangisine vereceksin ki? Baksana şurada bir, burada bir. Her yerde orduları var yani. Bunlarla direnmek öyle kolay olmaz ki. Baksana herkes yedekli yedekli geliyor yani. Çatır çatır vuruyorlar.
Rohan'da bir avuç online adam var. Şu an Boromir'le Gandalf geldi. Hemen onlara destek vermeleri için saldırtacağız. 1 saat 13 dakika. Sen nereden geldin böyle ya? Hı, orayı da patlattılar. Şu anda Rohan'ın içerideki orduları hariç, şu gördüğünüz ordular hariç tutunacak bir tarafı yok. Ama buna direnebilirler mi bilmiyorum. Kaleye vurmalarını bekleriz en azından. Ufak bir strateji olarak söyleyelim. Ezan da okunuyor şu anda. Aziz Allah, şefaat senden ya Resulallah. Ezan bitene kadar bekleyelim, konuşmayalım. Zaten gelip vuracaklar. Bulunduğumuz arsayı kuşatsak, bekletsek daha iyi bence. Gelsinler vursunlar. Direnebildiğimiz kadar direniriz en azından. Gandalf şu anda hazır yani, gayet sağlam bir şekilde. Atağa geçmek bizim için avantaj olmayacaktır galiba.
Evet, Boromir'le Gandalf geldi. Haldir yolda. Aragorn daha öteki araziye gelecek zaten. Şuradan bir K'yı vursak acaba vurabilir miyiz? Gandalf'la. Şu K'yı vurak ya. Vuruyorlar ama adamlar çatır çatır geliyor. Abi bunların hangi birine direnebilirsin ki? <laughs> Şunlara bak ya. Arka arkaya ordular geliyor. Üçer beşer, yedişer onlar. Aynı anda iki kişi, üç kişi birden vuruyor. Ne yapsak şuraya geçip kalenin yıkılışını mı istesek acaba? Orduları heba edene kadar ha? Yani bu kadar orduya tek başımıza ne kadar kafa tutabiliriz ki? Baksana şu an saldırı açık ama ben onlara vurduğum an onlar da bana vuracaktır. Şunu alak ya. Onlar madem Theodred'le savaşacaklar. Haldir da gelmek üzere zaten. Bu kale de gitmek üzere herhalde. Tayhan. Geliyorlar, geliyorlar. Akın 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 geliyorlar. Oğlum bu kadar ordu. Ayıp ya. Bu kadar gelinir mi kardeşim? Az az gelin biraz. Miğfer dibi. Ama Miğfer dibi filmdeyken de böyleydi ha. Gayet büyük bir savaş atlattı ama sabaha karşı Gandalf gelip <laughs> kurtarmıştı. Öyle bir şey de herhalde. Ama sonuç böyle mi olacak bilmiyoruz. Yani birileri gelip kurtaracak mı acaba? Kim bu? Krolcahan. Evet, şu anda karşımızdaki rakip kim olacak? Direkt şut ve gol oldu.
Gel kardeşim gel. Orada kalma. Orada kalırsan sıkıntı. Kenardan ne ayıklarsak. Boromir'den kim gitti? Ha iyi, gene direnmişler bayağı. Gandalf ne durumda? Gandalf'ta zayiat yok. Theodred'e desteğe gideceğim. Şurayı bitirsinler. Acaba yekten şunu alabilir miyiz ya? Kır ocağını. Ya da şunu. Marco Vaz'ı. Alamayız ki, baksana yan yana geçiyorlar. Çok zor. Vay Theodred vay. Burada olaydın iyiydi kardeşim. Vuruyorlar seni. Ulan neyin varsa gönderiyorum, hadi bari. Patlayacak ama olsun. Patlasın anasını satayım. Oyunu dibine kadar yaşamak lazım. Savaşsa savaş. <laughs> Lan hadi oğlum ya. Siz de geleydiniz iyi olurdu. Evet, Boromir %100 patlayacak zaten. O kuşkusuz. Ama onun yanında biz ne götüreceğiz, o önemli. Burayla da bayağı uğraşıyorlar. Prestij ne durumdaymış? Prestij 310K. Acaba bu prestijler ne işe yarayacak, onu çok merak ediyorum. Evet, Gandalf gene girdi. En etkili Gandalf gerçekten. Evet, şu anda birileri saldırıyor bize. Bizim Gandalf patladı herhalde. Evet, içimizden geçtiler. Ama etkisi oldu mu acaba? Bir ordu almışız. Arkasından Haldir vurmuş. Ondan da bayağı bir şeyler almışız. Arkasından başka bir Haldir daha vurmuş. Şimdi Gandalf'ı patlatmadan evvel geri çağıralım. Boromir kardeşim sen de gel. Enerjiniz var çünkü. Lan nereye gidiyorsun?
Ama yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Gel geri. Gandalf'a destek birim lazım. Oo tüh yok. Bu mu var yani sadece şimdi? Ha dur. Hemen çözdük işi. Gel bakayım. Çağır destek. Başkomutan. Gene de bayağı direnmişiz orada. Hiç yoktan iyi. Boromir'e de destek çağıralım. 1, 2, 72. Tamam. Şimdi Haldır'la Gimli'yi de saldırtak. Olsun bitsin gitsin. Ya da kaleye mi göndersek? Bence kaleye gönderek diyeceğim de Haldır da kalede ne yapacak ki? Biz buradan birini patlatmışız. Kro ocağını patlatmışız. Ama onlar kalabalık olduğu için Marco Vazaz bizi almış. Tüh. Boromir bunu alırmış ya. Aldı gerçi K'yı, pardon. Ben de buradan Haldır'la buna vurayım bari. Yekten yakaladığıma vurayım. Hadi Gimli gelecek götünü kaldırıp. Töbe bunu diğer sezon kasmayacağım ya. Yemin ederim ben daha bu kadar yavaş bir komutan görmedim. Lan niye dönüyorsun? Dön geri dön. Biz buraya Theodot'e desteğe geçelim geri. Bizim ordular iyi. Saldırtır. 19, 8, 7 6, 5 hadi. Go. Evet. Gimli de arkasından geliyor. İyi, burada bayağı direndik ya. Ne konuşuyor bunlar acaba?
Evet, Şafak'ta Gondor bize saldırmış. Demek ki Gondor'a da güven olmuyor. Diğer sezon ne yapacağız çok merak ediyorum. Evet, şu anda Strider kardeşimiz bir ordu daha gönderiyor. Şu an girdik içeriye. Bunu alabilir miyiz acaba ya? Marco Vazaz'ı. Var mı öyle bir ihtimal? Denesek de gerçi araya giderek. En güzel savunma. Evet, şu anda Marco Vazzan. Nereli acaba bu kardeşimiz? Evet, şu anda beni patlattılar. Aha, Gimli geldi. Bak sen Gimli'ye. Erebor'un kıvancı. Demir başlık. Puh. Adam bildiğin ooo döşemiş Gimli'yi. Helal olsun. Bu Marco Vazzaz mı? Yo. Strider. Bizim Gimli hikaye. Turşu Gimli. Evet, bir ordumuz daha var. Onu da Theodred'e desteğe gönderiyorum. Ondan sonra biz buradaki görevimizi tamamlamış oluyoruz. Çünkü bizim elimizden gelen anca bu kadar arkadaşlar. Üf, 1, 2, 3 ordu geliyor. Kaç ordu var lan içeride? O içeride bayağı ordu var. Kolay olmayacak ama zor da olacağını kimse söyleyemez. Şu Gimli'ye bir de bakayım hele ya. İyi Gimli'ymiş. Bu güzel bu. Bunun resmini alalım. Diğer sezon lazım olur. Ne oldu, Gimli patladı mı? Lan Gimli. Ha, daha varmamış. Yolda bir Aragorn'umuz daha var. O da ekmek yedirir. Üf. 3 ordu daha geliyor. Gimli saldırmış.
Şimdi Gimli'yi bir çağıralım. Geri. Çünkü GG. Boşa ordu heba etmeye gerek yok. O oraya varsın, ona ek takviye gönderelim. Sonra Aragorn'u gönderelim oraya. Nereye gitti ha? Daha kaleye vurmaya başlamadılar ama. Aha bitmiş ya. Temizlemişler. Şu anda kaleye alacaklar. Ama bayağı da orduları gitti yani. Legolas gelmiş. 46 level. Bizim sıkıntımız, biz hepsini eşit kasmaya çalıştık. Bakın 43, 42, 42, 40, 39. Ama kafadan şöyle bir 3 tane komutanım 46, 47 level olsaydı, arkasından diğerlerini kassaydık çok iyi olurdu ama biz onu düşünemedik tabii ki de. Gandalf'ın enerjisi 60. Boromir'in enerjisi 90. Güzel. Yani bu demek oluyor ki bir tur Gandalf ve Boromir yapar herhalde. Da bizim bu saatten sonra yapabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Miğfer dibi düşer yani. Tutamayız. Millet gerçi akın akın ordusunu gönderiyor ama bugünlük bu kadar diyelim. Şimdilik bu sahnenin sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırayım. Ardında daha action dolu sahneler yakalarsam onu da ikinci etap olarak siz değerli kardeşlerime gönderirim. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. 77. sunucudayız. Elflerin üstünlüğünde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz diyelim. Görüşmek üzere. Ne diyor bu arkadaşımız? Entleri almaya hazırlan. Ne diyorsun birader ya? Nece konuşuyorsun? Görüşürüz gençler.